Doğal Düşün TV hoş geldiniz. Bu programda doğal köklendirme hormonların üzerinde biraz kafa yoralım istedim. Hepsini bir masaya yatıralım. Bakalım doğru mu değil mi, yoksa birileri bizi kandırıyor mu? Kandırmıyorsa bunların etki mekanizmaları nelerdir? 3 aşağı 5 yukarı biraz anlatmaya çalışalım bunları. Şimdi burada piyasada en çok adından söz edilen doğal hormon diye geçen, özellikle bu çeliklendirme sırasında kullanabileceğimizi iddia edilen ürünler var. Bunlardan 8 tanesinden bahsetmek istiyordum. Burada 2, 4, 6, 7 tane var. Bir tanesi de tükürüktür. Çeliği aldığınız zaman bu, gerçi bu köklenmiş ama kestiğiniz noktayı dilinizle tükürüğünüzü bulaştırır ve o şekilde köklendirme ortamına sokarsanız kökleneceğine dair iddialar vardır. Onların da ufak ufak üzerinden geçeriz. Ancak biz şurada en önemlisi ve kafaları çok karıştıran, hatta bununla ilgili bir video çekip de 700 bin civarında seyredilen bir yeşil mercimekten bitki hormonu, köklendirme hormonu yapımı konusu var ki bunu en sona bırakalım. Biraz daha detaylı bunun üzerinde konuşma şansımız olsun. Diğerlerini şöyle gruplandırırsak, etki mekanizmaları açısından şöyle gruplandırırsak, burada elma sirkesi, bal ve tarçın tozu var. Şimdi bunların ortak özellikleri antiseptik olmaları. Yani mikropları kırıcı bir takım özelliklere sahip olması. Bitkiyi kestiğimiz zaman, yani bitkiden bir çelik almak için kestiğimiz zaman orada bir açık yara oluştururuz ve dışarıdan patojenlerin girme ihtimali çok yüksek olur. Bu şekilde zaten bitki de bir mekanizma ile birlikte bu yaraları kapatmaya çalışacaktır. Aynı vücudumuzu kestiğimiz zaman orayı tentürtiyotla temizlediğimizi veyahut da işte batikonla temizlediğimizi düşünürsek aynı olay bu 3 tane ürün içinde geçerli olabilir. Yani biz burayı tentürtiyot ve batikonla mikropların, mevcut mikropların kırılmasını ve daha sonra tekrardan mikropların burayı enfekte etmemesi temelli bir işlem yaparken aynı bu sirke, bal ve tarçınla da bitkinin içerisine patojenlerin girmemesini hedefleyip biraz mikrop kırıcı bir özelliği kazandırmaya çalışırız ortama. Ancak bunların içerisinde bitki hormonu yoktur. Yani köklenmemize fayda sağlayabilecek herhangi bir hormon diye nitelendirebileceğimiz, isimlendirebileceğimiz hiçbir şey yoktur. Şimdi diğer gruba bakarsak bunların ortak özellikleri de içerisinde salisilik asit barındırmaları. Yani aspirin, aloe vera jeli ve söğüt suyu, kendi yaptığımız söğüt suyun içerisinde de ciddi oranlarda salisilik asit var. Şimdi bu salisilik asit nasıl bitki hormonu olarak bize fayda sağlayacak ve köklenmemizi arttıracak bir yapı içerisinde olacak? Şimdi mekanizmasına bakmak lazım. Bitkiyi kestik.
Böyle dalını kestik. Ya çelik aldık, gül çeliği aldık. Meyve bahçesinden bir meyve ağacımızdan bir çelik aldık. Burayı doğal olarak kestik. Kestiğimiz zaman demin anlatmaya çalıştığım gibi patojenler buraya girmeye çalışacaklar. Şimdi bu bitki de aynı insandaki kabuk bağlaması gibi, yani yaranın üzerine kabuk bağlatıp artık tamamen mikroplardan uzak bir ortam yaratmaya çalışan vücudun düşüncesi gibi bitki de kendini korumaya almak, oradan patojenlerin girmesini, mikropların girmesini engellemek için orayı körletir. Bunu körletebilmek için de absisik asit dediğimiz bir hormon üretir. Ve burası tamamen sıfırlanarak dışarıdan mikropların girmesi engellenir. Ancak salisilik asit bu absisik asitin salgılanmasını engelleyerek bu yaranın kapanmasını önler. Kapanmasını önlediğimiz yara da bizim köklenmemiz için uygun bir ortama taşır. Şimdi salisilik asit sadece bu mekanizmayla çalışmaz. Kimyasal denkleminin hidrofob grubunda bir molekül bütirik asit bağlanmıştır buna ki bu bütirik asit aslında bizim bu çelikleri köklendirmek için kullandığımız hormondur. Yani bunu dışarıdan da satın alıp kullanabilirsiniz. Bu şekilde salisilik asit temelli, içerisinde bütirik asitin de olduğu bir takım ürünleri de kullanarak başarı şansımızı yüksek tutmaya çalışabiliriz. Salisilik asitin demin anlatmaya çalıştığım mekanizmasının dışında bir de şöyle bir olayı var ki bu bulunduğu ortamda metabolik çatallanmayı teşvik eder. Bu metabolik çatallanma da fitohormonların ortaya çıkmasını, özellikle oksin grubunun ortaya çıkmasına fayda sağlar. Şu yanılgıya düşmeyin. Salisilik asit olmayan kökü ortaya çıkartacak bir yapıya sahip değildir. Mevcut köklerin kütlesini arttıracak bir yapıya sahiptir. Ancak içerisinde oluşan bütirik asit ve salisilik asitin ortaya çıkardığı metabolik çatallanmanın sonucu fitohormonların ortaya çıkmasıyla birlikte bütirik asit de ortaya çıkar ve bu hiç olmayan kökler sıfırdan tekrardan yapılabilir. Şimdi salisilik asitin şöyle bir özelliğini kullanma şansımız çok daha yüksek görünüyor. Mevcut bir kökümüz var. Yani şöyle düşünürsek şöyle bir kökümüz var. Bu kökümüzün kütlesini arttırabilecek bir yapıya sahiptir. Ama burada hiç kök olmasaydı bu salisilik asit bu kökü ortaya çıkartma konusunda çok başarılı olmazdı. Şimdi tohum çatlayıp da ilk kök attığı zaman bu kök primer kök. Daha sonra bu kök kalınlaşarak sekonder kökü oluşturur. Sekonder kök de dallanarak teriyer kökleri oluşturur. Yani birincil kök primer kök, ikincil kök sekonder kök, üçüncül kök de teriyer kökler olarak düşünebiliriz. Biz Bu salisilik asiti kullandığımız evre sekonder köklerin oluştuğu evre ise bu dallanmayı arttırarak teriyer köklerin çok daha fazla çıkmasını teşvik eder. Ancak tekrar altını çiziyorum. Tekrar ediyor diye bana kızıyorsunuz belki ama çok önemli. Altını çiziyorum. Salisilik asit olmayan sıfırdan kökleri ortaya çıkartabilecek bir malzeme değildir. Şimdi gelelim en çok üzerinde konuşulan, milyonlara varan <laughs> izlenme kapasitesiyle bizleri şaşkına uğratan, yani ne diyeceğimi bilemiyorum aslında ya. Neyse boş verin, o konulara girmeyeyim ben. Şimdi bu köklendirme hormonu yapımında en çok bizim kafamızı karıştıran nokta bu yeşil mercimekten elde edildiğini iddia edilen bitki hormonu veya oksin grubu hormonu veyahut da daha da indirgersek indol bütirik asit oluşturacağımızı iddia ettiğimiz bu malzemeye biraz bakalım. Bunun için resimde gördüğünüz gibi bir suyun içerisine bunları koyduğunuz zaman bunlar köklenerek suyun içerisine oksin grubunu, yani oksin hormonunu çıkartır ve daha sonra bunlar rondodan geçirilir, kurutulur ve bu kuruttuğumuz malzemeyi tekrar sulayarak, yani <laughs> anlatırken böyle şey kalıyorum da çok komik bu işler de, yani bana <laughs> ya nasıl anlatacağımı da gerçekten bilmiyorum ya. Çok garip bir durum yani. Ya insanlar hiç mi düşünmez, hiç mi akletmez ben bilmiyorum da yani biraz da anlatmaya çalışacağım şekilde biraz göreceksiniz ne demek istediğimi. Yaptığını iddia eden yerlerin hemen hemen hepsi şu şekilde aslında çok rahat köklenebilecek bitkileri gösterir. Hoş onları da sonlarını göstermedikleri için doğru olup olmadığı da biraz tartışılır ama hadi neyse. Yani şunu demek istiyorum. Zaten köklenmesi çok kolay olacak ve yani suyun içerisine koysanız da cayır cayır kök yapacak, çok rahat köklenecek bitkilerde hormon kullandım demenin hiçbir esprisi yok. Bunu gül çelikleri gibi odunsu bitkilerde, işte meyve çelikleri gibi bir takım zor köklenebilecek bazı çeliklerde kullanarak denemekte fayda var diyeceğim ama zaten anlatıldığı şekilde, yani şu an resimde gördüğünüz gibi ışığın vurduğu bir pozisyonda çimlendirdiğiniz yeşil mercimek suya oksin hormonu salgılar ancak depolama şansı olmaz. Çünkü oksin güneş ışığında sentezlenir, karanlıkta depolanır. Siz böyle bir ortamda bu oksini Parçalatıp yok edeceğiniz için hiçbir işe yaramayacaktır. Bu yeşil mercimekten köklendirme hormonu yapıyorum demek kendi kendinizi kandırmaktan öteye gitmez. Bir de çok gariptir yani, neden yeşil mercimek? Niye diğer baklagiller değil veya diğer köklenebilecek herhangi bir ürün değil de yeşil mercimek üzerinde gidilir? Çünkü biri bunu işkembe kübrasında yeşil mercimek olarak atmıştır ortaya, bir yerde okumuştur yarım yamalak bir bilgiyi ve bunun üzerinden gider. Aynı yeşil mercimeği yaptığımız gibi nohutla yapsak suyun içerisine oksit vermeyecek miyiz? Veyahut da fasulye yapsak oksin vermeyecek miyiz? Veya baklayı koysak, baklayı köklendirsek bu kök oksini suyun içerisine vermeyecek midir ki? Nedendir bu yeşil mercimek üzerinde dururuz bilemiyorum işin açıkçası. Sadece şunu söyleyeyim, kimsenin sizi kandırmasına izin vermeyin. Manevi duygularınızla oynatmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.